Defne Zeynep'i bulamıyorum. Acaba nerede? Buradaymış. Sen burada ne yapıyorsun? Defne Zeynep. Sen burada ne yapıyorsun? Sen makyajları mı karıştırıyorsun? Bana bak bakayım sen ruj mu sürdün Defne? Ne düştü? Ruju da almış. Sen ne yapıyorsun? Parfümleri de almış yukarı Bakayım. Sür bakalım nasıl sürüyorsun sen kendine? İyi. Sen makyaj mı yapıyorsun gizli gizli? Aa, o onu sürülmez. Ne yaptın? <laughs> nasıl? Aa, benim? Benim makyajım o. Aa, yapmamalısın. Küçükler yapmaz. <laughs> Anneler yapar. <laughs> Babana söyleyeceğim. Hmm. <laughs> Ama bununla sürülmez ki. Nasıl? Ama bak allığımı da bozuyorsun. Olmaz. Bebeğine sür o zaman. Bebeğine sür. Bebeğine yap fırçayı makyajı. Kendine. <laughs> Ama <yap>. babam... <laughs> Olmaz. Krem sürelim mi biraz gel, krem sürelim eline. Gel, ah, bak. gel, düştü abinin. Gel, sür bakalım bebeğe. Hmm, bebek. Al fırçanı. Al bebeğine makyaj yap o zaman. He, kendine yapma tamam mı? Tamam mı Defne Zeynep? Başka ne süreceksin? Açayım mı? Ah. Açtım. Al. Ah. Allah'tan bunları görmedin Defne. <laughs> elin yetişmemiş. Yoksa bunları da mahvederdi. <laughs> tamam. Alayım mı bunu artık? Ah, ah. Aldım. Ah, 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 ah. Açtım. Bakayım bebeğine ne yaptın? Bakayım bebeğine ne yaptın? Hmm. Onu da kıpkırmızı yapmışsın yanağını. <laughs> Kendine ne yaptın bakayım? Sürüyor musun? <laughs> parfüm mü sıkalım? Tamam hadi gel bebeğe de parfüm sıkalım. Gel, bunu sıkalım. Abinin parfümünü de mi sıksak? <gülüyor> <gülüyor> spider Spiderman'le. <laughs> Bekle. Getiriyorum ben şimdi. Getirdim, bak, hadi gel, ona da sıkalım. Bak, sıktım. Kokla. Güzel oldu mu? İyi ee, mi koktu? Kötü mü koktu Defne? Hadi bırakalım mı artık onları? Hadi bunları yerine koyalım artık, olur mu? Bak, bunları yerleştirelim. Elin sıkışmasın. Bunu da koyalım. Parfümümüzü de koyalım. O zaman abinin parfümünü de koyalım buraya. Tamam mı? Şimdi bunları da koyalım böyle. Kaldıralım bunları. Tamam mı anneciğim? Bunlardan nereden çıkardın? Hı? Kalsın Hadi gidelim. Neden? Gitmemiz lazım. Hadi yeter artık bebeğini sürme. Öyle. Efendim. Tacı takalım mı sana? Bak bakayım. Dur. Bakayım. Ay çok yakıştı. Aa, düştü. Dur aldım. Takalım mı bir daha? Bekle. Dur. Acıttın mı canın? Özür dilerim. Şöyle takayım. Bak böyle daha güzel duruyor. Prenses oldun sen. Ne? Takayım mı? Tamam. Takmıyorum o zaman. Bak senin burada bileziğin var. takın. bileziğini gel. <laughs> gel takalım de bile... Dur bırak bunu bırak. <laughs> tamam bırak takalım bunu gel. <gülüyor> <gülüyor> tamam gel. Ta bırakma gel. İyi takmayacağım o zaman. Az takmazsan tak. Takmaz. Bu ne? Cici. <laughs> <Bu ne? gülüyor> Cici evet. Yapıyor musun hala makyaj? Hadi. Hadi gidelim. Neden? Şunu bir kere takalım mı? Hadi. Ama tam prenses ol. Takmıyorum o zaman. Tamam mı?